Evet, burası Uluslararası Kızılhaç. Yani biz Kızılay diyoruz ya. Kan bağışlıyoruz. Onlar bir de yardım yapıyoruz. Onların genel merkezi ve müzeleri. Giriş 15 frank. Yani 300 lira. Yani ben 300 lira vermem arkadaşlar buraya. Yani gezmek isteyen, parası olan gezebilir. Evet, merkezi burası. Evet. Uluslararası Kızılhaç Örgütü. Yani Kızılay diyoruz biz. Bunlar Kızılhaç diyor. Burada bak. Sağlık Koru TK. Evet. Böyle kütüphanesi falan da var. Humanitarium diyor. Orası nerede acaba? Evet, o örgütün genel merkezi burada arkadaşlar. Uluslararası Kızılhaç Örgütü CICR. Arka tarafta kütüphanesi var. Böyle bir yer. Yine eski bir yapı ama sağlam bir yapı. Evet, bu da Birleşmiş Milletler Genel Merkezi'nin ana girişi. Diğeri sandalye girişiydi. Burası ana girişi. Burası da Kızılhaç Örgütü'nün merkezi. Evet, Cenevre'den yavaş yavaş ayrılacağız. Gördüğünüz gibi böyle yer. Ve burası Birleşmiş Milletler. Arkada Kızılhaç Örgütü var. Görüyorsunuz yani her yer nasıl düzenli. Para olunca böyle şehirde düzenli oluyor ya. Her yerde şu sıkıntılardan var. Bunlar birbirinden taksiler bunlar. Her şey yazıyor bak nereye gittiğimiz. Mesela 11 buradan geçiyor mu?